Hepinize selam, ben Ahmet Can. Bugün sizlere demiştim ki mükemmel bir video çekeceğim demiştim. Ve o mükemmel bir manga alışveriş videosu geldi. Şimdi <laughs> of, çok heyecanlandım. Şu an dışarıda kar yağıyor. Şu an saat 11.40. Yani sabah çekiyorum çünkü biraz sonra ya editleyebileceğimi editleyeyim. Sonra da YouTube'a yüklemeyi bırakayım. <clears throat> Ardından da işe giderim. Yani sizin için erken kalktım videoyu çekmek için. Amazon'dan bayağı bir alışveriş yaptım. Yani ilk defa internetten alışveriş yaptım ve Amazon'dan oldu o da. Şimdi ya ben dün geldi aslında kargolar. Bugün sonuncuyu bekliyordum. Aslında bir de diğer kargolar şeyden gelecekti. Yani 21-26 Mart arası göndereceği yazıyordu ama meğerse bugün geldi. Yani dün de mangalar geldi, bugün de geldi. Şaşırdım. Şimdi şöyle göstereyim. Amazon'dan gelen kargo. Direkt şuradan açayım hemen. <coughs> Bir saniye şimdi. Oho. Bilin bakalım ne aldım. Of. At bunu buraya. Ta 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 ta. Death Note Black Edition aldım. Ve bu son sayı. Death Note Black Edition'lar ikişer ikişerli olarak ilerliyor ve Death Note Black Edition olayı bu biraz büyük. Yani normal mangalara nazaran. Şöyle şurada bir tane Death Note var. Onu alayım. Ya bu normal Death Note. Bir de bu Black Edition'lar. Yani aradaki boy farkı biraz var ve kalınlık açısından biraz daha farklı ve kalın. Ya dedim ki Death Note Black Edition'lar çok hoşuma gitti. Buraları siyah, buraları böyle falan. Aşırı hoşuma gitti. Burada da manga var. Burada da manga var. Ama asıl bombaya daha geleceğim. Death Note Black Edition'ları toplamak istedim. Ya dedim ki Death Note'a bu yakışır dedim. Hani böyle siyah siyah falan güzel görünür. Sonra bu son sayısı 6. Sonra burada 5 var. Yine aynı şekilde. İçine birinci ciltte göstereceğim. Ben söylemiş de oldum. Ve birinci cilt. Tabi burada da Light var. Light'ı pek fazla sevmem. Ben L'i daha çok seviyorum. Hani ben L'ciyim bu arada. Merak <laughs> ediyorsanız.
Eli ben daha çok seviyorum. Buradan gösterebilirim içini. Yani böyle. Bir dakika, orada el mi göründü? Aynen. Ya benim canım benim. Yani Death Note Black Edition'lar böyle. Bende olmayanlar işte 2, 3, 4. Geri kalanı kaldı. Zaten şurada arkada yazıyor. Bu volümün içinde 11-12 vardır diye falan. Yandan göründüklerinde ise böyle görünüyorlar. <laughs> Mükemmel değil mi? Tamam. Bunu bıraktık. Şimdi bunları buraya bıraktık. Sonra burada Viz Media'nın bastığı Naruto karakter data kitabı var. Bu kitabın içerisinde karakterlerin güçleri, işte olayları, az çok hikayeleri falan yazıyor. Hangi güçlere sahipler o falan yazıyor. Yani örnek verecek olursam burada Might Guy var. İşte Might Guy'ın neler kullandığı, kaç yaşında olduğu, ne kadar boyu var, burcu ne, işte en sevdiği yemek ne, en sevdiği kelime ne falan onlar yazıyor. İşte Ninja Akademisi'nden kaç yaşında mezun oldu, kaç yaşında Chunin oldu falan onlar yazıyor. Şöyle göstereyim. Şurada Might Guy'ın ise böyle sıralama şeyi var. Orada hani hız falan yazıyor, güç falan yazıyor. İşte şu en altta da yani şurada onun şey bilgileri yazıyor. Yani buradan örnek verecek olursam öyle. Fakat işte efsanelerden kimi gösterebilirim? Oo, adamım benim. Shikamaru. Bayılıyorum buna. Onun da işte bilgileri falan var. Aynı bu şekil. Ve <laughs> 16, 17, 18 Shaman King Omnibus İngilizce manga. Bunu gördüğüme çok sevindim. Daha yeni yeni baskıları da çıkmış ama Amazon'a da yeni gelmişti. Bu da geldiği gibi direkt aldım. Sonra bombaya hazır mısınız? Video kaç dakika oldu? Video 6 dakika olmuş. Bomba geliyor bak.
Bomba geldi. Naruto İngilizce manga box set aldım. Şunu da şöyle buraya bırakayım. Şimdi burada arkasında neler yazıyor? 49'dan 72. Cilde kadar sahip. Dur, çok parlıyor. Heh. Sonra Naruto'ya dair bir tane içinde mini manga var ve bir adet iki yüzlü poster var. Şimdi bunun kutu açılışını yapalım hemen. Of. Of. Bunu nereden açıyoruz? Buradan mı? Aa, cırt cırtı var. 2. Kutuyu açıyorum. Hazır mısınız? Oha! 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 Şaka yapıyorsun. Oo. Oo, dur. Dur, ne yapacağımı şaşırdım, dur. Dur. <laughs> Dur. Abi. Dur. Of, duygulandım ya. Vay be. Bunu aldığıma başarabildiysem. Of. Kalbim patlıyor şu anda. Kusura bakmayın, biraz manzarayı izlemek zorundayım ama. Şimdi kitapları tek tek göstereceğim sizlere. Bir de video sonunda kutuyu daha detaylı bir şekilde göstereceğim ama şimdi beraber göstereyim işte. <sighs> Dur, çok heyecanlandım. Burada 49. cilt var.
Böyle. Ya da bunu nasıl diyeyim, böyle göstermek yerine bir saniye daha da güzel bir şey yapacağım şimdi. Kutuyu daha detaylı göstereyim sizlere. Şimdi kutunun burasında Sasuke ile Naruto'nun bir adet resmi var. Kutunun içinde ise o işte manga <laughs> Naruto'nun mangaları var. Teker teker göstereyim. Naruto 49, 50. Burada Kisame, Killer Bee falan. O Sasuke, Danzo, Obito. Güzel. 52. cilt. Aa, şunun adı neydi? Unuttum ya. Neyse işte adını unuttum onun. Ya Minato, Kushina ve Naruto. Minato benim en sevdiğim Naruto'daki karakterdir bu arada arkadaşlar. 54. O çok güzel kapakmış bu arada. 55. Damn. Edo Tensei falan mı olmuş bunları anlamadım. Sonra bu kapak ne? Bu da ona benzer. Edo Tensei var bunda da. O sonra burada aynen. Arka planda yine Obito, Killer Bee ve Naruto var. 58. cilt. Itachi. Canım benim ya. Canım Itachi'm. 59. Burada Sasuke herhalde fight atıyordu diye hatırlıyorum diğer Hokage'lerle. Ve burada da tüm kuyruklu canavarların şeyleri var işte. Nasıl diyeyim? Konuşamadım işte. Anladınız siz. Kuyruk canavarların fotoğrafı var. Şu an hiç konuşacak halim yok şu anda. Ben şaşkınım. Sonra yine burada Itachi var, Sasuke var, Naruto var, Obito. 60. cilt. Madara geliyor herhalde bu ciltte.
Sonra bakalım. Evet, Obito'nun burada maskesi kırılıyor. Bunların hepsini bu arada okuyacağım. Ben Naruto'nun hikayesini yarım yamalak biliyorum. Ya Hinata ve Naruto, bu çok güzel. En sevdiğim ikili bu arada sevgili olarak. Ve burada o 4 Hokage, işte Sasuke, Madara ve Hashirama. Bu arada ben merak ediyorsanız arkadaşlar, Madara mı Hashirama mı, hangisini daha çok seviyorum diye merak ediyorsanız ben Hashirama'yı daha çok seviyorum. Sonra burada yine Team 7 var. Ya Minato ve Naruto. Şu an dağ gibi oldu burası. Bir saniye. Şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Sonra burada 68 Kakashi. Niye unutuyorum ben bugün adları ya? İstesem unutmam. 68. O bu sahne mükemmeldi animede. Might Guy 8. kapıyı açıyordu. Sonra 70. O çok güzelmiş bu kapak. Sonra burada 71. Of, elim ağrıdı. Ve 72. Yani Naruto cildi bitiyor ve burada bir tane adet Naruto'nun bonus story'si var. Şöyle bir içini gösterebilirsem. Burada o sahneyi görmediniz arkadaşlar. <laughs> O sahnede bir şey yok. Bir de burada bir adet poster var. Bu posteri hemen açayım. Poster küçükmüş bu arada ya. Biraz daha büyük olsaymış keşke. Şöyle açayım. Poster böyle. Bir tarafı böyle. Diğer tarafında ise Naruto ve <laughs> Kurama var. Bu çok tatlıymış. Büyük ihtimal bunu asarım. Bu da çok güzel ya. Neyse, bir durdurayım videoyu. Buraya bir halledeyim. Geleceğim. Şimdi size kutuyu daha detaylı bir şekilde gösterecek olursam, yani şu kapağı açtığınızda Odakla. Böyle bir şey ediyor kutu. Ve kutunun içeriğinde ise yani açtığınız zaman kutu böyle görünüyor. Mükemmel görünüyor ya. İşte orada Naruto yazıyor ve mangakası. Burada da diğer mangalarım. İşte şurada da yine Naruto data karakter book'u var. Şimdi bunları yerine koyacağım. Neyse koyayım. <laughs> Of, ben konuşamıyorum ya. Dilim tutuldu heyecandan. Geri geldim. Mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel oldu. Neyse göstereyim şimdi size. Bir de Naruto posterini de astım. Hemen. Şimdi buraya Naruto box'ı koydum. Manga box setini. Böyle yukarı çok güzel durdu. Sonra bu ikinci rafa Naruto'larımı aldım. Arka tarafa Bleach ve Noragami'yi dizdim. Naruto'nun başları olsaydı büyük ihtimal sığmazdı. Ama başları yok bende. Naruto sadece biri var. Devamı yok. 20'den sonrası var. O da yarım yamalak. 27-28 yok. Sonra 43-44 yok. O kadar. Sonra Naruto İngilizce olarak devam ediyor. 72'ye kadar. Onların hepsini okuyacağım bu arada. İşte Naruto burada duruyordu önceden. Orayı boşalttım. Sonra işte buraya yeni Shaman King'im eklendi. Sonra Naruto Databook'lar ve Death Note'lar. Yani Death Note'lar Saiyuki ve Vagabond kadar büyüklermiş. Böyle bir karşılaştırma yapınca gördüm. Ve tabi burada da benim aşkım olan Dr. Stone var. Buraya da yeni bir tane seri eklerim artık. Sonra buraya da Zülfikar abi bana böyle bir şey verdi. Bu arada ona da buradan selam yolluyorum. Böyle bir şey hediye ettiği için. Çok güzel durdu. Yani hani buraya tek yakışacak şey, böyle diğer serilere baktığınız zaman tek yakışacak şey Berserk olduğunu gördüm ve öyle asmak istedim oraya. Yani şuraya suikast sınıfını dizeceğim ileride. Hani o konuda bilginiz olsun. Onu da yavaş yavaş almaya başlarsam alacağım çünkü bazılarının baskıları yok ve bulamıyorum. Neyse sabah sabah böyle bir güzel <laughs> video çektim. Evet. Ya konuşamadım bak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.